Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayran haritasının bölüm 4. bölümüne geldik. Başlayalım, bir şey değil mi? Demeyeceğim. Ben bunu eskiden oynamıştım, çok zordu. Bakayım şimdi yapabileceğim. İnşallah laktır ve yok lag. Lag yok. Şimdi neden atlayamıyorum? Yer olmazsa kısa bir yol yapmıştım az önce, oradan gideceğim. 10. denememde olmazsa kısa yoldan gideceğim. Tamam. Tamam. Bu da tamam. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım? Hop atla, oley, checkpoint. Keşke çekebilsem. Ya da kim olacak mı? Gel. Olmayacak ama ben yine de deneyeceğim. Spawn point demiştim. Nereye atlayacağız? Düşme düşme düşme. Oley. Zıpla oley. Şöyle. Şuraya zıpladım. Buradan. Olmadı. Kaçıncı denemem? Ya 3 ya 4. 3 3 aynen. Dördüncü olacak. Tamam, dördüncü. Şimdi beşinciye geçiyoruz. Ve geçtik. Beşincideyiz şu an. Beşinci deneme. Lan çık çık. Ya çıktın mı? Çıkar mısın? Öl öl. Tamam öl. Neyse, yanarak başaracağım. Yanarak başaracağım. Ölüyorum. İyice öleyim. Yanarak öldüm. Lava atladı. Lan lan. Lavda yüzmeye çalıştı. Swimming lava. Swim yüzmek demek. Lavda yüzmeye çalıştı mı ne öyle bir şey. Kaç dakika olmuş bu arada? Bakayım. 2 dakika. 10. dakikada olmazsa arkada bir yol yapmıştım şurada. Şurada map bitiyor. Orada şey yapacağım. Orada hemen geçeceğim. Ve map'i bitireceğiz. Hemen gelelim. Ah be.
Şunu kapatalım. Gidelim. Arkadaşlar demiştim skinimi değiştireceğim. Çok güzel bir skin buldum. Bu. Zaten demiştim çok güzel bir skinim var diye. Hemen şuradan. Hayır. Oraya. Şuradan. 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 Of. Olmadı. Akşam oluyor. Olsun bakalım. Hadi. Oley. Hadi. Oley. Aslında var ya, bunu biz Melih'le oynayacaktık. Çocuğun arkadaşlar kaşı patlamıştı. Çok da iyi göremiyor. Bensiz oynadı dedi. Ben de tamam dedim. O yüzden gelmedi. Kusura bakmayın. Çocuğun kaşı patlamış Melih. Adam ne yapsın? Tekrardan ona geçmiş olsun diyelim ve düştü. İnşallah videomu izliyorsundur Melih. Geçmiş olsun dedim sana ilk defa. Şaka yaptım. 100 defa dedim sana. Neden böyle nokta nokta geliyor? Anlamadım. Mobizen'i açınca nokta nokta geliyor. Mobizen'den önce gelmiyor. Galiba yeni güncellemede. Ya nasıl? Bir de yapamasam geçeceğim oradan, bana ne? Gerçekten bu son denemem. Yemin ediyorum son denemem. Bunu da yapamazsam geçeceğim. Bana ne? Hop. Geçtim. Bunu da geçtim. Hop, bunu da. Tamam. Şimdi maalesef söndürelim. Tamam. Şuradan gidelim. Nerede? Aha, şurası. Şuradan hep bitiyor. Şuradan. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar eğer sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın. İşte map orada bitiyor. Son dokunuşlarımız. Hop. Hop, tamam. Alarm çaldı az önce. Ezanın okunmasına 5 dakika varmış. Tam da videoyu bitiriyordum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz like ve yorum atınca videolar hızlı hızlı geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Özellikle bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bye.